Merhaba gençler, mutasyon ve modifikasyon konusuyla ilgili örnek soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Bize bir gazete haberi verilmiş. Bu haberi bir okuyalım. Rusya'daki bir nükleer santralden çıkan sızıntıdan dolayı nükleer santralin çevresinde yaşayan kaplumbağaların mutasyona uğradığı ortaya çıktı. Sızıntı sırasında embriyo aşamasındayken radyasyona maruz kalan kaplumbağa yumurtalarından çıkan bazı yavru kaplumbağaların çift başlı olduğu belirlendi. Laboratuvar ortamında yetiştiren bu kaplumbağaların yavrularında %20'sinde benzer problemler yaşandığı söylendi. Şimdi bu verilen gazete haberine göre ifadelerimizi okuyalım. Kaplumbağaların DNA diziliminde meydana gelen değişiklikler kalıtsal özellik taşır demiş. Baktığımız zaman laboratuvar ortamında bu kaplumbağaların yavrularında da benzer problem yaşandığı için bunun kalıtsal özellik taşıdığını söyleyebiliriz. A seçeneği doğrudur. B'ye bakalım. Yavru kaplumbağalarda görülen mutasyon canlının hem fenotipinde hem de genotipinde etkisini göstermiştir. Bu ifademiz de doğrudur. C'ye bakalım. Radyasyon canlının DNA'sının bozulmasına neden olabilir. Evet, burada zaten bir mutasyon olduğu için canlının DNA'sının bozulduğunu görüyoruz. Yavru kaplumbağalar büyüdükçe meydana gelen bozukluk düzelebilir demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü mutasyon sonucunda oluşan bir değişim tekrar eski haline gelemez. O halde cevabımız D'dir.